Şaka gibi ya.
Aslında
Kemal havanın yağmurlu olacağını söyledi. Ben de dedim ki ya 5-10 dakika bir şey atıştırır biter dedim ama şu an bu ne? <laughs> Kemal bu ne? Şu an yağmur yolu göremeyeceğimiz seviyeye kadar yükseldi resmen. Selanik'e geri mi dönsek?
<laughs> kaldığımız otelin plajı burası. Otele gelir gelmez üstümüzü değiştirip denize girmek gibi bir hayalimiz vardı ama ciddi bir hava muhalefetiyle karşı karşıyayız. Yolda başladı tam Halkidiki Kassandra, yani en güneydeki parmak ya da mızrak nasıl adlandırıyorsanız Kassandra'ya geliyorduk. Ve çok ciddi bir sağanak yağış başladı. Aslında dün bölgesel sağanakların etkili olacağı, yer yer fırtınaya varacağı söyleniyordu ama zaten planı yapmışız, biletler alınmış. Biz de çok fazla dikkate <laughs> almadık ve geldik. Şu anda en azından hava birazcık umut verici. Belki bugün öğleden sonra, henüz daha saat öğlen 1. Belki akşama doğru, belki yarın denize gireceğimiz bir aralık bulacağımızı düşünüyoruz. Bizim için de muhtemelen çünkü yazın son yüzme deneyimi olacak bu. Kaldığımız otel burası. Nemo Studios. Daha odayı görmedik. Odaya girerken de çekim yaparız. Tatlı, güzel bir yer. Altında bir barı var. Odadan da memnun kalırsak bence güzel bir tercih olmuş. Odamıza geldik. Nemo Studios'ta. Burası bahçe katı. Birazdan bahçeyi de göstereceğim size. Şurada açılabilen de bir koltuk var. Dolap ve dolabın yanında da bir mutfak tezgahı var. Elektrikli ocağı, kettle'ı, altta gördüğüm kadarıyla buzdolabıyla birlikte. Şöyle banyosunda daha önceki videolarda anlatmıştık. İzleyenler bilecektir. Yunanistan'da bazen duşakabin bulmak o kadar da kolay olmuyor. Genelde duş perdesini tercih ediyorlar. Odanın arka kapısından böyle güzel bir bahçeye çıkılıyor. Burada biraz önce görmüş olduğunuz mutfakta hazırlayabileceğiniz şeyleri akşamleyin tüketebileceğiniz bir masa, sandalyeler, şöyle yine bir bahçe sandalyesi ve bir de şezlong koymuşlar.
Kassandra'nın en güzel köylerinden Afitos'a geldik. Burası artık tabii ki turistik bir köy ama bizdeki işte Şirince gibi. En azından yapıların korunduğu, büyük oranda hala köyün eski sakinlerinin yaşadığı, daha çok artık turizm sektörüyle ilgilendikleri bir yer. Bakın hava sabahleyin gerçekten çok kötüydü. Yani inanılmaz bir yağmurla karşıladı bizi Halkidiki ama şu anda mükemmel görünüyor. Deniz de harika görünüyor ve insanlar hali hazırda denize giriyor çünkü saat zaten daha 5.30. Biz de umut ediyoruz ki yarın hava böyle olacak. Bugün fazla tadını çıkaramadığımız denizi biz de yarın uzun uzun deneyimleyeceğiz. Burada güzel mekanlar var. Biz başka bir yere rezervasyon yaptırdık. Yine güzel bir yere. Ama açıkçası yani buradaki herhangi bir mekana da oturabilirmişiz bence, değil mi Kardelen?
Evet, çok tatlıymış.
Manzarası falan çok güzel. Kuzey Ege için artık sezonun sonuna geliyoruz. Ağustos'un 30'u. Merhaba. Merhabalar. <laughs> Yes, İstanbul. Tabii buradaki esnaf büyük oranda Türkçe öğrenmiş. En azından merhaba diyorlar. İşte İstanbul diyor, buyurun diyor vesaire. Bizdeki halıcıların İngilizcesi kadar Halkidiki, Dede Ağaç, işte <laughs> Kavala'daki Yunan esnafında Türkçesi var.
Güzel benzetmeydi. <laughs> Dün gece biz otobüsle geldik ve iki çocuklu bir aile vardı. Çocuklar sabah 4'e kadar çığlık attığı için hiç uyumadık. O yüzden birazcık böyle uyku ağır geliyor tabii şu anda.
Şimdi buradan şöyle gösterelim.
Oradan beachlere iniliyor herhalde.
Evet. Evet, buradan denize iniliyor ama dediğim gibi biz zaten denizden geliyoruz. Bugün için en azından öyle bir planımız yok. Biz şimdi köyün içlerini, çarşısını, kafelerini birazcık gezeceğiz. Hem kendimiz göreceğiz hem size göstereceğiz.
Hem benim fotoğraflarımı çekeceğiz.
Hem Kardelen şimdi kendine fotoğraf çekilmelik güzel köşeler bulacak. Bir saatlik süremizin yaklaşık yarım saatini Kardelen'in pozlarına ayıracağız. İşte.
Çünkü evlilik böyle bir şey.
Şimdi Afitos'ta bir dondurmacıya geldik. 5,5 euro ödedik. Large boy aldık. İki tane çeşit aldık. Bir tanesi tuzlu karamel. Ben seçtim. Diğerini de adamın favorisi neyse onu istedik. Bakalım. Önce tuzlu karamele bakacağım. Tuzlu karamel gerçekten güzel. Bu da çok güzel. Bu neli ya?
Tropino galiba adı. Bir de ismine bakıp bir daha geri gelelim. Söyleriz, yazarız aşağıda.
Evet, bunun neli bu ya?
Bence bunda peynir var.
Bana da öyle geldi.
Otele dönüyoruz. Otelde hem duş alacağız, biraz üstümüzü başımızı düzelteceğiz. Akşam 8'e bir rezervasyonumuz var. Güzel bir yemek yemeyi umut ediyoruz. Akşamleyin daha burada araba kullanmadım ama çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bölünmüş yol değil, tek gidiş tek geliş birçok yerde. Ama hız sınırı var zaten. Uymazsanız da Yunanistan'da da ciddi cezalar yiyebiliyorsunuz. O yüzden güvenli görünüyor diyebilirim yolları şimdilik.
Yine tek bir damla yağ çektirmemişler. Nikolos'unki daha susamlıydı ama bu da çok iyi. Yani midilli de yiyip beğenmemiştim ya, onun gibi değil, bu çok güzel.
Gerçekten doyurdum.
Evet, şimdi Halkidiki'nin Kassandra bölgesinde Paluri köyüne geldik. Köyde başta bir şey yok gibi geldi ama güzel bir şeyler bulacağız hissine kapıldık. Şunda da sadece çocuklar için yazıyor ama bence ben buna sığarım. Ha, come on. Paluri'ye hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Evet, şimdi ismi Yunanca yazdığı için okuyamadığımız bir yerdeyiz. Modern pastane olarak geçiyor burası. Ben Yunan kahvesi aldım. Kemal'im Americano aldı. Bougatsa diye geçen bir Yunan böreği aldık. 2 tane cookie aldık. Çok tatlı gözüküyorlardı. Bir de bu nedir Kemal?
Peynirli bir şey. Ne olduğunu hakikaten bilmiyorum. Sorarım adını, yazarım.
Buna bakalım. Bu görüntüsü benim çok tuhafıma gitti.
Onunla başlayalım. Diğeri zaten tatlı.
İlk defa gördüm.
Yani renginden sanki mısır ekmeği gibi ama değil. Onu söyleyelim. Onu bilerek aldık. En azından o kadarını biliyoruz. İçi güzel peynirli bir şey.
Evet, içinde çok fazla peynir var.
Evet, birden çok çeşit peynirli bir Çörek denebilir herhalde buna.
Ama böyle şey dağılıyor.
Dağılıyor. Kıyır kıyır.
Kıyır.
Genel anlamda Yunanların hamur işlerini ben seviyorum. Bu da böyle yağ, güzel bir yağ ile yapılmış ama yağlı değil.
Dışında şey tadı yok mu? Tam böyle köşe kısmını kopar. Anne ev poğaçası. Tam olarak o tat var yani.
İşte kıyır kıyırdan kastım tam da o. Şimdi normalde bu Selanik böreği, yani işte bugatsa kremalı olan.
Hep diyordum ya en güzelini Atina'da yedim diye. Aynı tat resmen.
Biz genelde Dede Ağaç'a gidiyoruz. Dede Ağaç'ta yediklerimiz de çok güzel. Biz beğeniyoruz oradakileri de ama ben daha yemedim. Bunun kreması biraz daha fazla. Çok kremalı bir börek.
Çok güzel. Tadı da çok güzel. Ben hep en güzelini Atina'da yedim diye hep diyordum ki yok Atina'daki daha iyi, Atina'daki daha iyi. Bu tamamen onun dengi.
Dede Ağaç'ta gittiğimizde, Dede Ağaç videomuzda önerdiğimiz pastanenin pırasalısı, ıspanaklısı, peynirlisi hepsi çok güzel. Aynı şekilde kremalısı da çok güzel ama kremalı özelinde bu daha güzel.
Ben görüntüsünü görünce dedim ki acaba farklı bir yer mi baksak falan diye. Bana çok taze gibi gözükmedi çünkü.
Sıcacık ve çok taze.
<laughs> İyi ki burada kalmışız yani. Çok beğendim.
Evet, gök gürüldüyor. Şu anda güneşli bir hava var ama yer yer bulut kümeleri var. Muhtemelen bir yağmur geçişi olacak. Kısa sürer diye umut ediyoruz. Daha denize girmek istiyoruz. Hem de size plajları göstereceğiz. Daha öğle saatlerindeyiz. Yunanlar güne oldukça geç başlayan bir halk. Özellikle hafta sonları. Şu anda tavernaların olduğu bir meydan burası. Şöyle yavaşça bir daha bir döneyim. Burası akşamleyin çok keyifli oluyordur. Ne yazık ki biz akşamleyin havanın karardığı saatlerde artık yola çıkmış olacağız. İşte Avrupa'nın hiçbir yerinde olmayan sokak köpeklerinden biri. Senin Avrupa'nın hiçbir yerinde olmaman lazım oğlum.
Bu sokak atı.
Ne söylemek istersin? Ne söylemek istersin? Ne?
Bir şey diyeceğim. O kadar köpeği sevdim. Hiç koku yok.
Şimdi bundan ne çıkarım yapmalıyız videoda?
Hiç koku yok.
Yunan köpeği kokmuyor kardeşim ya.
Rumlar yani olay Yunanlar değil abi. Olay Rumlar ya.
<laughs> Yani hem Trilye hem Mudanya eski zaten Rum köyleri.
Bir de şöyle bir şey var.
Sen kimsin lan?
Gel buraya. Gel ben seveceğim onu, bırak gel.
Moni moni.
Çok güzel bir çocuksun sen.
Evet, şu anda Akrotrio'dayız. Buranın drone görüntülerini yüklediğimizde burayı direkt Kassandra bölgesinden sonra o ilk mızrağın sonu ucu olarak zannedebilirsiniz ama tam olarak ucu değil. Haritadaki konumunu tam olarak şuraya eklemek istiyorum Kemal'im. Tam şuraya ekle, tamam mı?
Biz buraya gelmeden önce haritaya bakmadan birçok insanın yine drone görüntülerinden, buradaki görüntülerinden Kassandra'nın en ucu zannettik burayı. Evet, burası bir burun aslında, coğrafi olarak öyle görünüyor. Halbuki yarımadanın ortası. Sosyal medyada paylaşım yapan insanların daha önceki görüntülerinden, videolarından biz de burayı öğrendik ve geldik. Geldiğimizde de değdi. Bizim burada 1,5 günümüz vardı. Başka yerlerde denize girmeyi değerlendirdik. Gerçi Kardelen bir gir çık yaptı şimdi burada ama buraya gerçekten de gelebilirsiniz. Özellikle arabayla geliyorsanız burada ileride iki tane de seyyar tuvalet konmuş. O ihtiyacınızı da halledebilirsiniz. Herhalde bir plajda en önemli şey bu. Çünkü yanınızda yiyecek içecek her şeyi getirme şansınız var ama onu bir şekilde halletmeniz gerek.
Evet, kesinlikle.
Çok keyifli bir yere benziyor. Dediğim gibi biz denize giremedik ama girenler halinden son derece memnun. Giren kitle de son derece tatlı insanlar gördüğümüz kadarıyla. Rahatsız edici kimse yok. Ondan emin olabilirsiniz.
Yani gittiğimiz beachler de güzeldi ama burayı daha önce keşfetmiş olsaydık, ilk buraya gelmiş olsaydık burada girmek bizi daha çok mutlu ederdi.
Evet, burada denize girer. Bir de şöyle bir güzel yanı var. Burası bir dediğimiz gibi burun. Rüzgarın ve dalgaların yönüne göre sağ tarafından veya sol tarafından girdiğinizde aslında biraz da dalga kıran görevi görebilir.
Evet, biz sevdik burayı ya.
Halkidiki Kassandra'dan Selanik'e döndük. Selanik'e otobüse geldikten sonra buradan araç kiralamıştık. Ok Mobility buranın adı. Bir sürü firma var. Biz aracımızı buradan kiraladık çünkü Booking.com'dan indirim verdiler. Yaklaşık 1090 lira gibi bir ücreti vardı. Ama ben dayanamadım, bir 50 euro da tam hasarsızlık sigortası yaptırdım. O yüzden biraz pahalıya geldi ama kendinize güveniyorsanız, ki bence boş bir güven, gerek yok.
Hello.
Sadece 1080 liraya 2 gün için bu aracı kiralayabilirdiniz siz olsanız.
Ama dediğim gibi biz o riski almak istemedik. Şimdi sağ salim geldik. Buradan yeniden havalimanına gideceğiz. Oradan da otobüsle Selanik merkeze geçeceğiz. Selanik'e döndük. Otobüsümüz gece yarısından sonra yaklaşık bir 2 saatimiz var görünüyor. Tabii yola çıkmadan önce bir şeyler yemek istedik. Şimdi ben anlatmaya çalışırken suvlakilerimiz geldi. Gördüğünüz gibi şöyle güzel de patates kızartmaları var. 2 tane pita ekmeğinin içinde et ve tavuk olarak birası ve suyuyla beraber yaklaşık 11 euro ödedik. Yani an itibariyle 31 Ağustos 2024 itibariyle Türk lirası karşılığı yaklaşık 400 lira. Şimdi böyle düşündüğünüzde dışarıda karnınızı bir bira, iki tane suvlaki ve suyla İstanbul'da birazcık zor. Son derece doyurucu biliyorum. Karden buldu burayı zaten. Epey iyi yorumları ve geldiğimizde de genelde yerellerin tercih ettiği bir yer. İyi çıkacağına eminim. Bunu yemesi çok zor. Karşınızda yemeyeceğim. İzninizden kaçtık biz.
Hadi afiyetlerce.